Bakın. Bayağı da çok toplamışım. Şunlar da ayıkladıklarım. Şöyle. Çok güzeller. Kocaman kocaman. Karakavuk, cıtlık. Şeker hastalığının ilacı arkadaşlar bu. Şeker hastalığının ilacı. Bunu bulduğunuz yerde toplayın. Çiğ çiğ tüketin. Yumurtayla tüketin. Yufkanın arasına sarıp sarıp yiyin. Kara kavuk derler, çıtlık derler. Bakın. Güzelliğine. Köklerine bak. Hafif acımsı olur ama tuzlayınca o acısı macısı kalmaz arkadaşlar. Çok güzel bir şifa deposu. Otlardan en sevdiğim diyebilirim yani çiğ tüketilen otlardan en sevdiğim.